Selamünaleyküm Sayın Mehmet abim.
Aleykümselam.
Meşhur bizim WhatsApp'ta videolarını gönderdiğimiz şeker hastalığından çok büyük sonuçlar alan Mehmet abimizle şu anda canlı olarak tevafuk buluştuk. Ben çok memnun oldum. Kendisinin videosunu devamlı kullanıyoruz. Birçok hastaların şifa bulması adına bize vesile oluyor. Kendisine öncelikle teşekkür ediyoruz. Çok kısa bir de bir röportaj yapmak istiyoruz canlı olduğu için. Mehmet abi, o günden bugüne özet olarak değişen neler var sizde?
62 yaşında değilim. 55, 50, 40 ne sayarsan say genceliyorum.
Maşallah.
Günden güne.
Maşallah.
Sigarayı bıraktım. Yeme içmeme devam. Şekerden kurtuldum.
Of ne güzel.
Eskiden 65 ünite kullanıyordum. Şimdi 4 ünite fazla geliyor bana. Cebimde şeker gezdiriyorum.
Sağlığınıza kavuştuğunuz için neredeyse bu işi de yapıyor gibisiniz sanki.
Evet, evet ben, oğlum, eşim, kızım, ailece girdik bu işe.
Maşallah.
Herkes sağlığını kurtarsın. Yani kapıyı önce açan menzile ulaşır.
Güzel.
Sağlık açısından
O röportajda saydığınız hastalıkların hepsi geçti diyebilir miyiz? Yüzde kaçı geçti?
%70'i geçti.
Ne kadar zamanda?
Çünkü
Ne kadar zaman?
15 günde koltuk değneklerini bıraktım.
Maşallah.
Yürümeye başladım.
Evet.
Ondan sonra çalışmaya başladım. Şu anda durumum iyi.
Güzel. Bu ürünleri devamlı kullanacak mısınız? Kullanmayı düşünüyor musunuz?
Bırakmayı düşünmüyorum ki.
Güzel. Başkalarına tavsiye etme noktasında düşünceleriniz?
Vallahi aklı olan kullansın derim.
Güzel.